Herkese merhaba arkadaşlar. Yaman ve Seher'in evlenmesini istiyorsanız ve ayrıca Selim ve Zuhal dizimizden ayrılsın diyorsanız da beğeni tuşuna basalım ve sayımızı görelim. Yaman ölecek mi? Seher'i bekleyen büyük zorluk ne? Ali ve Yaman'ın kardeş olduğu ortaya çıkacak mı? Kiraz ve Ali sevgili olacak mı? İşte bütün sorularınızı yanıtlayacağım arkadaşlar. Emanet dizisinin yeni bölümünde dizide sürpriz gelişmeler olacak. Çünkü bir yandan Yaman iyileşecek, diğer yandan da gerçekler ortaya çıkmaya başlayacak. Bundan sonra Ali ve Yaman'ın arası daha da düzelecek ve Ali Yaman'a karşı daha iyi davranacak. Ayrıca Ali bazı gerçeklerin peşinden koşacak. Ulaştığı bilgileri onun geçmişine götürecek. Hatta Ali Yaman'ın acı geçmişini öğrenecek ve ona karşı çok yanlış düşündüğünü anlayıp pişman olacak. Ama bu hatasını telafi edip asla Yaman'ı bırakmayacak. Yani Yaman ve Ali güçlerini birleştirip kavuşacak. Yaman'ın iyileşmesiyle Seher buna çok mutlu olacak. Çünkü Seher Yaman'ı canından çok seviyor. Bundan sonra Seher Yaman için mücadele edecek ve asla onu yalnız bırakmayacak. Ama Zuhal asla buna izin vermeyecek. Bu yüzden Zuhal Seher'i ortadan kaldırmaya çalışacak. Eğer Seher dikkatli olmazsa onu büyük bir tehlike bekliyor. Çünkü İkbal nasıl Seher'in ablasını öldürdüyse Zuhal de Seher'i o şekilde öldürecek. Zuhal'in tek amacı Yaman ile evlenmektir. Böylece İkbal de Kırımlıların tüm mal varlığına sahip olmak isteyecek. Ama işler Zuhal ve İkbal'in istediği gibi gitmeyecek. Ve Seher İkbal'in gerçek yüzünü çözecek. İkbal'in çok tehlikeli bir insan olduğunu anlayan Seher bu defa Yusuf'u koruyabilmek için elinden geleni yapacak. Bu yolda Yaman asla Seher ve Yusuf'u yalnız bırakmayacak. Ve her zaman Yaman onların yanında olup destek olmaya çalışacak. Tabi İkbal asla pes etmeyecek ve yeni planlar hazırlayarak Seher'e zarar vermek isteyecek. Ama İkbal bu planlarında da başarısız olacak. Tüm sorunların çözülmesiyle Ali ve Kiraz birbirine duygularını itiraf edecek ve yakında güzel çiftimiz sevgili olacak. Ama Sultan Hala ve Begüm onları ayırmak için her yolu deneyecek. Ali ve Kiraz'ın birbirine duyduğu aşk tüm zorlukların üstesinden gelecek ve onlar güzel çiftimizi ayıramayacak. Peki sizce Seher ve Yaman'ı ayırabilecekler mi? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok video için abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri de açıp yorumlarınızı atmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.